Değerli arkadaşlar, final sınavı öncesinde dönem içerisinde gerçekleştirmiş olduğumuz ilk kısa sınavın çözümünü sizlerle paylaşmak istedim. Ee, şöyle bir sorumuz vardı. Bir düşürücü dönüştürücüye ait e, giriş gerilimi, doluluk oranı, endüktans, kondansatör, frekans ve yük direnci değerleri verilmişti. Bizden istenen dört e, şey var, dört bilgi var. Çıkış gerilimi, maksimum ve minimum endüktans akımı, çıkış geriliminin dalgalanma miktarı ve dönüştürücünün gücünü soruyor bize. Biliyorsunuz biz bu dönüştürücüleri incelerken e, yarı iletken, aktif yarı iletken elemanın, burada bir e, B J T elemanının iletim ve kesim durumlarını incelemiştik ve endüktans akımı üzeri, endüktans akımının artma azalma miktarlarını veya endüktans üzerindeki gerilim değerlerine göre e, bir e, bağıntı elde etmiştik ve bu bağıntıları kullanarak aslında tüm hesapları yapabiliyorduk. E, çıkış gerilimi için endüktans akımının sürekli olduğunu düşünecek olursak, burada bunun aksi belirtilmiyor, belirtilmemişti. Sürekli akım için çıkış geriliminin değeri giriş gerilimi çarpı doluluk oranıydı arkadaşlar ve buradan altmış volt buluyoruz. Çıkış gerilimi altmış volt. Endüktans akımının tepe değeri için uzun uzun bir bağıntı yazmıştık. Bu bağıntıyı kullanarak biz endüktans akımını, endüktans akımının tepe değerini dört nokta iki amper, endüktans akımının minimum olarak aldığı değer bir nokta sekiz amper bulundu. Bu doğrudan bağıntıyı kullanarak elde edeceğimiz sonuç. Tabi direnç yerine yirmi ohm yazdığımızı görüyoruz. Endüktans yerine iki yüz mikrohenry, frekans elli bin hertz, elli kilohertz ve doluluk oranı burada sıfır nokta altı, dört nokta iki amper ve bir nokta sekiz amper buluyoruz. Bağıntıları kullanarak bu sonuca ulaşıyoruz. Tabi bu bağıntıları ezberlemeye, ezberlemektense ikinci bir yöntem ben sizlere gösteriyorum. Evet, burada I L max'ın dört nokta iki amper ve I L min bir nokta sekiz amper buluyoruz. I L max ve I L min'in ortalama değeri, daha doğrusu I L max'ı biliyorum, I L min'i biliyorum. Ortalama değer arkadaşlar. İkisini toplarım, ikiye bölerim, üç amper bulurum. I L ortalama üç amperdir. E, dalgalanma, akımdaki dalgalanma miktarı, endüktans akımının dalgalanma miktarı ise I L max eksi I L min'dir. Bu da iki nokta dört amperdir.
Şimdi tabii bir önceki slayta geldiğimde I L max ve I L min ifadeleri arkadaşlar delta I L hesabı için önemli. Ama burada çok yoğun bir formül var. Ezberlemek de zor. Ezberlemeye de gerek yok. Bunun yerine biz derste şöyle izah etmiştik. Endüktans akımının arttığı, endüktans akımının azaldığı iki aralıktan oluşuyordu bir periyot. Bu da transistörün iletim kesimi şeklinde e, izah edilmişti. Şimdi endüktans akımının arttığı zaman aralığında transistör iletimdeydi arkadaşlar ve endüktans üzerindeki gerilim V G eksi V Ç idi. Burada e, delta I L on bağıntısına göre ben e, endüktans akımındaki dalgalanma miktarını iki nokta dört amper olarak buluyorum, bulabilirim. Ve e, endüktans akımının ortalama değeri ise bir düşürücü dönüştürücüde endüktans akımının ortalama değeri ise şuradaki kondansatör akımının ortalama değeri sıfırsa bir periyot içinde doğrudan I L eşittir I R'dir. Arkadaşlar V Ç gerilimini ben altmış volt buldum. Direnç yirmi ohm. Burada altmış bölü yirmiden yük akımını, direnç akımını üç amper buluyorum. Bu üç amper aynı zamanda endüktans akımının ortalama değeri. Endüktans akımının ortalama değerini ben değerine, değerine delta I L bölü ikiyi eklediğimde iki nokta dördün yarısı bir nokta ikidir. I L max'ı dört nokta iki amper buluyorum. I L min değeri ise bir nokta sekiz amperdir. üç eksi iki nokta dört bölü ikiden bir nokta sekiz amper buluyorum. Benzer şekilde akımdaki dalgalanma miktarını ben e, akımın azalmasından yola çıkarak da hesaplayabilirim. B J T elemanı kesimde ise, şurada kesimde ise endüktans deşarj olur, enerji kaybeder. Üzerinde eksi V Ç gibi bir gerilim vardır. Bu bağıntıyı kullandığımda bakın delta I L off eksi iki nokta dört. Zaten ikisinin toplamı sıfır olması lazım. Aksi takdirde endüktans doyuma gidecektir. iki nokta dört burada eksi iki nokta dört amper buldum. Bunun anlamı şu: endüktans burada e, endüktans akımı azaldı. Bu yüzden negatif çıktı. Evet, A ve B şıklarını bu şekilde özetlemiş olalım. C şıkkında ise çıkış gerilimi dalgalanma miktarı. Bunu yüzdesel de bulabiliriz. Aynı zamanda gerilime de çevirebiliriz. Bir bağıntımız vardı. Delta V Ç bölü V Ç eşittir bir eksi D bölü sekiz C L F kareden ben endüktans akımının dalgalanma yüzdesini, şu yüzdesel bir büyüklüktür. Delta V Ç bölü V Ç. Buradan yüzde sıfır nokta sıfır beş buldum. Arkadaşlar bu yüzdesel olarak bir değerdir. yüzde sıfır nokta sıfır beş. Peki delta V C nedir? Delta V C eşittir altmış çarpı şu ifade. Buradan otuz milivolt buluyoruz. C şıkkında aradığımız sonuç otuz milivolttu. Ee, ve son olarak dönüştürücünün gücünü hesaplamak için arkadaşlar istersek giriş büyüklüklerini istersek de çıkış büyüklüklerini kullanabiliriz. Ben burada halihazırda çıkış büyüklüklerine e, hakimim, biliyorum. Dolayısıyla E eşittir V Ç bölü I Ç. Evet, I Ç dediğimiz aslında şuradaki dirençten geçen akım, o da üç amper olarak bulunmuştu. Ortalama anlamında üç amper bulunmuştu. altmış çarpı üçten yüz seksen watt buluruz veya şunu da yapabilirim. Direnç üzerindeki gerilim altmışın karesi bölü yirmiden de V kare bölü R'den bunu yapabilirim. I kare çarpı R'den de ben yüz seksen watt'a ulaşabilirim. Bu akım nedir? üç. üçün karesi dokuz çarpı yirmiden yüz seksen watt sonucuna ulaşmam mümkün.